Bana bak. Sen 2,5 aylık bir bebeksin. Kundak açacak gücü kendinde nerede buluyorsun? Bana söyle. Hı? Hı? Yoksa annen kıyamıyor diyorsun. Çok saramıyor mu? Aşkım. Aşkım. O popişto var ya, popişto, onu yerim. Anneciğim. <laughs> Kuzu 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 doldurdun mu bu bezi? Hı? Açalım mı annem? Yavrucuğum. <laughs> Ne oluyor kız? Bu neyin mutluluğu? Bu neyin neşesi sabah sabah? Seni paralarım anatolia, seni paralarım. Seni paralarım, seni ısırırım Anatolia. Sen her şey misin ya? Sen ciğer misin? Sen güzellik misin? Sen fıstık mısın? <laughs> Hepsiyim mi demek bu? Kurban olayım sana. Aa, beni korkutuyorsun. Beni korkutuyorsun. Sen bir aya kalmaz konuşursun bence. Nasıl abarttım? <laughs> Yavrum, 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 yavrum. Günaydın. Anneciğim, hadi değiştirelim altını. Sonra da yemeği yiyelim. Oh boy. Bu çocuk beni korkutuyor. Bu çocuk beni korkutuyor. Bu çocuk beni korkutuyor. Bu çocuk beni korkutuyor. Kurban olayım sana. Olayım mı? Feri. Yavrum benim. Hadi değişelim altını. Günaydın. Bu benim yine kalkmış halim. <laughs> O burun deliklerinin içine balları doldurup yiyeyim ben. Kahvaltım o olsun. Bence harika bir fikir. Ki aslında bence hiçbir şey doldurmaya gerek yok. Onlar zaten ballı kendiliğinden. Hanımefendi kahvaltısını etti. Anneciğim. Ben açım. Saat 8'i 7 geçiyor. Tartıldı. Allah'ım çok çirkinim ya. İnsan bir saçını düzeltir ama şu an tek kolum onu tutmakla meşgul. O yüzden. Tartıldım. 1 kilo 4. What? Bir şey konuşuyoruz. Bir şey konuşuyoruz burada. İzin verirsen. 1 kilo 450 gram zayıflamışım. Woohoo. Devede kulak. Devede kulak. Bunun bilincindeyim ama. 1 kilolar gitmeyenden 10 kilolar gitmiyor. 10 kilolar gitmeden 20 kilolar gitmiyor. İnşallah. İnşallah. Daha da devam edecek değil mi anneciğim? Böyle kocam böyle tatlı yumuşacık bir motivasyon var kucağımda. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Sen motivasyon musun? Ama sen her şeye motivasyonsun ki hayatta.
<laughs> Burun delikleri ya. Uykun mu var kuzucuğum? Okito. Her neyse. Öyle. Bugün yürüyüşe gideceğiz. 10'da saat 8. O yüzden ben şimdiden kahvaltı edeyim. Başım ağrımaya başladı. Açlıktan. Yes. Yes'ums. Yes'ums no'ums. Bir şey söyleyecektim, unuttum. Unuttum. Her neyse. Diyeceğim bilmiyorum ya. Yarım avokadom var dünden kalma. O bozulmasın diye sanırım gene tost yapacağım. Yanına belki bugün yumurta da yaparım. Ne istersin? Sonuçta onun senin sütüne geçecek o. Avokado yiyebilir miyim? Yes. Bak seviyor kızım. Avokado duyunca heyecanlandı. Bir tane de yumurta yiyebilir miyim? Ses çıkmadı. Şu an düşünüyoruz. Bunları paralarım, bunları paralarım. Aşağı kaydıkça kaydı. Öyle yani şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Sonra yürüyüşe gideceğiz. Belki bu akşam Walmart'a gideceğiz. Almak istediklerim var. Şeye bakacağım. Elektrik süpürgesi bakacağım. Vilada ucu bakacağım. Viladamın ucu iyice kötü oldu. Dün onunla sildim ama içime sinmedi. Bir şey daha bakacaktım. Food processor diyorlar. Rondo bakacağım. Bir şeyleri doğramaktan nefret ediyorum. Ve o lazım olacak. Yalnız çocuk için de öyle şeyler, bebek için de lazım olacak. Tabii ileride daha şu an 3 aylık bile değil. 6. aydan sonra okey. Yavaş yavaş ek gıdaya geçtiğimizde eğer tavsiyeniz varsa mesela ben Baby R Us'tan falan bakmıştım böyle bebekler için küçük set şeklinde bebek yemeği hazırlama seti, ne olduğunu bilmiyorum. Onlardan baktım birkaç tane ama hani böyle marka olarak falan tavsiyeniz varsa açığım tavsiyelere. Bu bir. Onun dışında yani illa bebek için özel olması gerekiyor mu? Kendim eve aldığım şeyi kullanabilir miyim? Yoksa bebek olanının ne özelliği var? Bilmiyorum. Bu bir. İkincisi Baby R Us'tan sipariş verdim. Kızım bir dur ya. Bir dur. Bir dur. Emzirme yastığını iade etmiştim ben. Emziremiyorum onun üstünde diye. Fakat sonra pişman, daha doğrusu pişman oldum ve olmadım. Oldum çünkü tummy time yaparken yastık lazımdı. Şu an aldığımız yastıkta tam yapamıyor. Fakat sonradan okuduğuma göre emzirme yastığı tummy time için çok büyük gelebiliyormuş bebeklere. Her neyse bir tane emzirme yastığı aldım. Bu Anatolia'nın tahmin edersiniz ki salyası bu arada. Ya da tükürüğü artık hangisi ise. Bir tane emzirme, aman emzirme değil de tummy time yastığı aldım. Yere floor mat diyorlar. Onlardan aldım böyle köpük gibi, halı gibi bir şey. Normal halı sereceğim. Üstüne de onu koyacağım. Yarın öbür gün hareketlenmeye başladığında onu kullanalım diye. Shopping cart cover aldım. Tamam tamam.
Bir de bir şey daha, bir tane de oyuncak aldım. Neyse gelince bunlar göstereyim zaten size. Tamam, ay aman bütün ilgi sende. Çok pardon konuştum, özür dilerim. Tipe bak, tipe bak, tipe bak, tipe bak. Okey, gittik.
Yeah, see?
Kayınvalidem geldi.
See the stroller? Is that baby in the stroller? Is that Anatolia?
Ve sevgilim bu sefer cidden ilgileniyor kitapla.
Is that Anatolia in the stroller? Yeah. We see the blue sky, the green grass, the leaves. I like the leaves because they're on the ground. We can pick them up. Yeah. And the tree. The tree. Yeah. You see? You see all these good things? There's the baby in the stroller. We're going to go bye-bye today, and we're going to go see grass and leaves and trees and maybe butterflies. Hopefully no, oh, and with a flower over here, but hopefully no froggies, because Mama don't like froggies.
No.
So no ribbit ribbits.
<laughs>
No ribbit ribbits.
Biz yürüyüşe gidiyoruz. Ay, saat 10'da çıkacaktık evden. 10.30'da çıkıyoruz ama bunu bir başarı sayıyorum ben çünkü Anatolia. <laughs> Çünkü Anatolia demem yeterli sanırım. Suratım bembeyaz görünüyorsa sebebi güneş kremi sürmüş olmam. Çünkü güneşin altında yürüyüş yapacağız. Anatolia'yı duruma uygun giydirdiğimi ümit ediyorum. Mazlum aldım üstüne sermek için. Bebek arabasının üstüne sermek için. Böylece güneşten etkilenmeyecek diye ümit ediyorum. Ama açık havaya da çıksın, biraz güneş de alsın istiyorum. Bakalım, çıkmadan önce çok huysuzlandı. Ümit ediyorum. Ümit ediyorum. O huysuzluğu gittiğimizde bitecek. Sonuçta bebek arabasının içinde olacak. Hani o sallanmaktan uyur belki biraz. Ki aslında uyumasın, etrafı izlesin istiyorum ama 2,5 aylık bebek etraftan ne anlayacak? Uyusun açık havada, biraz oksijenini alsın. Sonra evimize dönelim. Annesi de spor yapmış olsun.
Only if you pay with cash. Yeah.
Hadi bakalım, umarım güzel olur.
Which I have some.
Kaybolduk. 6 milyar kere geldiğim yerde bulamadım.
And then the very first driveway, you're gonna make a right home.
Çok büyük bir park olduğu için yani herhangi bir yerinde park edip aslında yürüyebiliriz ama biz illa güzel kısmında yürümek istedik. Bir saattir orayı arıyoruz. Dön dolaş dön dolaş. İnsanlar çocuklarını gezdiriyorlar. Şunlar da bizim yolluklar. Aa, yollukların ilginçliği.
Oh, these are all handicapped.
Kaybolduk. 6 milyar kere geldiğim yerde bulamadım.
And then the very first driveway, you're gonna make a right.
Çok büyük bir park olduğu için herhangi bir yerinde park edip aslında yürüyebiliriz ama biz illa güzel kısmında yürümek istedik. Bir saattir orayı arıyoruz. Dön dolaş dön dolaş. İnsanlar çocuklarını gezdiriyorlar. Şunlar da bizim yolluklar. Aa, bulutların ilginçliği.
Oh, these are all handicapped.
I don't understand why they don't do this in the park. There now, and we can see if there's cherry blossom.
Burada çiçekler.
We could eat lunch there.
Burada da benim çiçeğim. İçeride bakayım huysuz mu? Huylu mu huysuz mu? Huysuz.
They have a really good.
Huylu mu huysuz mu? Huylu mu huysuz mu? Hava biraz fazla güneşli. Aunt Loretta made me do it diyoruz.
Just a bad influence.
Çünkü chai latte <laughs> olmaz olaydım soğuk bu sefer. Muhteşem. Kaç kalori olduğunu da bilmiyorum.
It's best to look and walk with it.
Tadı 1000 kaloriymiş gibi ama. <laughs> Neyse yürüyüp yakacağız. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Değil mi güzelim? Değil mi sevgilim? Allah'ım, what is that face for? O surat ne annem? O surat ne? Yumuk suratına kurban olayım senin. O surat ne? Hadi buraya gidelim mi bu tarafa? Bu yol alır mıyız? Bence alırız. Ne korkuyorsun annenden? Saf mısın sen? Saf mısın sen? Safsan söyle. Hoş senin burun deliklerini yiyeyim. Anneciğim. Güzel kızım. Güzel kızım. Pardon, düzeltiyorum. Çok güzel kızım. Aşırı güzel kızım. Aşırı yumuş kızım. Sevdiğim. Yumuşakçam. Kuzucuğum. Anneciğim. Dönüyoruz. Hoppa. Oh, bless you baby girl. Çok yaşa anneciğim, çok yaşa. Çok yaşa anneciğim, çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa sevgilim. Oh boy.
Do it all the time, do it all the time. Anneciğim sen de koşasın mı geldi onlarla? Ha? Onlarla koşasın mı geldi? Biz de burada yaparız sporumuzu. Desene ben de burada koşarım. Ben de burada koşarım. Ben de burada koşarım.
Here comes some more.
Ben de burada koşarım. Oh, it's kind of chilly here, huh? Yes. Ağaçtaki sincapı görüyor musunuz? Ne zıpladı? Az önce şuralarda zıplaya zıplaya gidiyordu. Burada bir başka sincap. Yanaklara bak. Sincap neredesin? What? Anlat anneciğim, biz dinliyoruz. Özür dilerim. Senden dikkatimi çektim. Çok özür dilerim, anlat. Sen ellerini mi inceliyorsun? Sen ellerini mi inceliyorsun? Ciğerpare. Aa. Oh no.
Was that sneeze?
Oh no. A little cry.
A little sneeze?
Hey. Güneş.
You a sneeze?
It's the sun in her eyes. Okay, I'll take. Seni dışarı çıkarıp şimdi sana ben bunları göstereceğim anneciğim. Balıklara bakacağız beraber, tamam mı sevgilim? Bakalım mı sevgilim balıklara? Görüyor musunuz yavruyu? <laughs> Ay benim minik sincapım ama mutsuz burada. Okay, okay.
You want to go back in here?
Ay kafasını.
No, not yet.
<laughs> Arap şeyhi misin sen? <laughs> Kafayı kapış. Anneciğim. Bebek arabasında durmadı. Biz de havuzlara bakmaya geldik değil mi anneciğim? Havuzlara bakacağız şimdi biz bu tombiştoyla. Tabii ben çocuğun yüzünü açmam lazım önce. Dur açayım. Ups, açamadık. Yeah.
Then hot, less, you know.
Charlie değil. Anatolia. Charlie'den olma Anatolia. Az önce bir çığlık fırtınası kopardı. Görmeniz lazımdı. Yani insanlar bize bakıyor. Sanarsınız ben bu çocuğu kesiyorum.
I think he needs a wipe. This sidewalk thing needs a wider.
Çığlık çığlığa. O yüzden bizim yürüme hayallerimiz yarıda kalmadı tabii de. Yarısı oturup emzirmek, yarısı yürümek oldu bugünün.
You need to sit?
Olsun, buna şükür. Hava güzel. Biraz hava aldık. Şimdi uyuyor tabii o. Emdi uyuyor. Ama yani görmeniz lazım da. Yes.
Take a break here.
Okay, I'll film a little. Hava muhteşem bu arada. Sıcak ama bir yandan hafif rüzgarlı gibi, çok güzel. Bu arada Türkiye'den Facebook'tan vesaire konuştuğum, eskiden hala tahminimce takipçim olan Zuhal diye bir arkadaşım vardı. Konuşuyorduk ve eşiyle Amerika'ya geleceklerini söylemişti. San Francisco'lardalardı. San Francisco'daydılar. Ne diyeceğimi bilemedim. Her neyse. Oh.
Excuse me. <laughs> I want you to take a picture of this over here.
Okay. <laughs> Okay.
Down in here. It's really pretty. The cherry blossom.
Okay. Sure, I'm coming. <laughs> Her neyse, bugün onlarla görüşeceğiz akşamüstü eğer bir aksilik çıkmaz. Aslında şu an onlar da buradalar ama park çok büyük ve biz iki farklı tarafındayız parkın. O yüzden ulaşamadık ve anne, kayınvalidem ve Loretta teyze var yanımızda. O yüzden akşam buluşmaya karar verdik hep beraber. Bebekler ve eşlerle diye tahmin ediyorum. Çünkü onların da bebeği var. Öyle. Plan bu. Hadi bakalım.
Next week. We're going to come walk this garden path.
Şuranın güzelliğine bakın. Can I walk it with the stroller?
I don't know. What do you think? Well, there's people walking with a stroller over here.
Then sure, yeah, I would like. I would like to, why not? Haftaya gelip burada yürüyecekmişiz. Çok güzel görünüyor. Anatolia bir de buralarda çığlık atsın, <laughs> çıldırsın. Çıldırsın ve çıldırsın.
There's a little hummingbird. You see it?
Yeah, I just saw that. <laughs> Yeah, they're so cute.
I love that. This is a beautiful.
Oh my God, that was fast. Evet, çok güzel cidden. Anneciğim, haftaya yürüyecek miyiz oralarda?
Sleeping. She's out.
This is what we're going to walk next week.
Sonunda.
That's what I forgot about that.
Okay.
Little kid.
Rüyasında garip garip hareketler yapıyordu. Çekmeye başladım, durdu.
I don't think it's bad. Yeah, me too.
Selam.
So,
<laughs> Anneciğim.
You know, I mean, because they're outgoing people, you know, they go out and, you know.
Ya sen uyanıp annene nasıl gülümsersin ya?
oh, yeah.
Ya sen nesin, nesin, nesin sen?
I mean, they'll have friends. They'll have friends with kids coming over and,
Ben nasıl doğurmuşum seni ya? Ölürüm. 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 Gülen yüzüne, chipmunk yüzüne. Anneciğim. Yasams.
I think it's whatever you want to,
Oh. What? What?
however you feel, whatever you feel you can handle and do, take care of and do.
Chipmunk.
Mm-hmm.
You kicker. Look at you, kicker. Yeah.
That's very mean, Anatolia. Be a good girl.
Are you a kicking me? Are you kicking me, huh? What are you thinking? What do you think, huh? Uh-oh. Uh-oh. Look at you.
Tell her you're not playing, huh?
Oh, I think that's a, look at that's a poopy. Yeah, you can do.
Tell her you're not playing right.
Is that poopy face?
Poopy is coming. Poopy the poop is coming.
Is that the poopy's face? Yeah. Huh. Yeah, look at that. Look at that.
Ayaklara bak. Yatarken bile o ayaklar öyle havada ya.
Look at. Look how you are kicking.
Yesterday she is sleeping with those feet up like that.
I am not even pushing those up for you. I'm not doing it.
Anneciğim.
No, you are. Yeah.
Biz evden çıktık. Zuhal'lerle buluşmaya gidiyoruz. Süper uyduruk bir makyaj yaptım. 5 dakikada.
Dudaklarımın rengi bir garip olmuş, neyse. 5 dakikada Beşiktaş makyajı yaptım. Karnım da kurt gibi aç. Oh süper, bugün daha kalorilerim, daha bir sürü kalorim var yememek gereken. Toplamda şu an 1000 falan yedim. Yani normalde 1800-2000 civarı yediğim için 800-1000 daha yiyebilirim ama muhtemelen çok böyle aşırı deli gibi doldurmayacağım kalorilerimi ama güzel bir akşam yemeği yiyebileceğim. Çünkü açım. Anatolia bugün tabii ki her zaman gibi <laughs> huysuz. Ümit ediyorum orada huylu olacak. Onların da çocuğu var bu arada, Ömer Civan. Sanırım 1 yaşına yakın. 10 aylık falan diye tahmin ediyorum. Tombiş, onu seveceğim. Onlar da Anatolia'yı sevecekler. Woohoo! Sevgilim. What the fuck? Üstünde minik bir böcek vardı. Çıldırdım. Her neyse. There was a little bug on me. Oops. Anneciğim. Anneciğim. Sen arkadaş mı edineceksin kendine? Uslu duracak mısın güzel kızım? Hadi ümit edelim. Hadi öyle olsun. Anatolia her zaman gibi Anatolia'lığını yapıyor. Ömer Civan da şu an Anatolia'nın yaptığını yapıyor babasının kucağında. Bizim bu çocuklar. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? <laughs> Vallahi saat 10.30, uyku saatim çok çok geçti. Ama bu videoyu çekmem gerekiyordu size. Videoları birleştirip yatmam gerekiyor. Bugün güzel bir gündü, yorucu bir gündü. Hem yürüyüşe gittik hem sonrasında Zuhal ve eşi Okan'la buluştuk. Sushi yedik ve dünya tatlısı. <gasps> Tombiş nasıl tatlı maşallah, oğullarını sevdik. Çocuğu kucaklamak istedim. Kucağıma almak istedim, cesaret edemedim. Belim sağlam değil diye böyle bayağı tombiş maşallah bir şeydi. Charlie kucağına aldı falan. Çok tatlı insanlar, bayıldık. Cidden çok keyifli zaman geçirdik. Sonra bizim eve geldi. Tabii sushici de Anatolia gene yapacağını yaptı. Anatolia'lığını yaptı. Sonra bizim eve geldik. Beraber kahve yaptım ben onlara. Pasta aldık ve irade örneği gösterip pasta yemedim. Bu arada gerçi bunu bugün ne yedim videosunda açıklayacağım aslında ama 1,5 kilo verdim. 1,5 devede kulak vermem gerekenin <laughs> 20'de 30'da biri ama 1,5 1,5'tur. Geçen hafta pazartesi başladığım rejimimde. Pazar günü dünyaları yemiş olmama rağmen 1,5 kilo vermiş olmanın mutluluğu içindeyim. Yani dediğim gibi onu daha çok açıklayacağım bugün ne yedim videosunda. Pastadan yemedim. Böyle. Şimdi onlar gittiler. Ben videolarımı attım. Sütümü sağdım. Çocuğumu uyuttum ve sıra bende. Uyku sırası bende, çok uykum var. Ama keyifli bir gündü dediğim gibi. İyi zaman geçirdim. Değişiklik oldu. Bugünlük benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşçakalın. Topuz acaba daha yukarıdan yapabilir miydim? Neyse. Bye.